Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine ikizkenar üçgenle alakalı güzel bir soru. İkizkenar üçgende indirilen dik doğru ne işe yarar mantığıyla hareket edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim, bir doğrumuzu, ikizkenar üçgenimizi tekrardan oluşturalım bakınız. Bu ikizkenar üçgende tepeden indirilen dik doğrunun tabanı iki eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. Dik doğru, bakın buradan dik indirdiğimizde bunlar birbirine eşit olacaktı. Buradaki açılar birbirine eşit olacaktı. İkizkenar üçgen olduğunda ikizkenar olacaktı, kenar ortay olacaktı, açı ortay olacaktı, yükseklik olacaktı. Bakın açı ortay A ile gösterdim. İkizkenar, kenar ortay ve yükseklik olarak gösterdiğimizde buradaki dört tane saydığım önemli özellikten, dört önemli özellikten iki tanesinin olması yeterliydi. Buna göre soruda verilenleri biz buradaki şekli uygulayarak işlem yapmamız gerekecek. Sevgili arkadaşlar, buradaki en önemli özellik bu kuralın buraya uyarlanmasıydı. Dik indirdiğimizde iki eşit parçaya bölüyorsa o zaman buradaki açımız da otuz beş derece olarak gelmeli. Bakın bunlar birbirine eşit. Dik geldi, iki eşit parçaya böldü. Yani bu kenarla bu kenarın birbirine eşit olduğunu söylemiş olacağız. Peki devam ettirdiğimde büyük şekle bakarsanız buradan indirilen dik doğru, dik doğru eğer tabanı iki eşit parçaya bölmüşse diklik var, diklik var, yani yükseklik var, kenar ortay var. O zaman açıortay ve ikizkenarlık olmalı. Burası yetmiş ise buradaki açımız yetmiş derece olacak. Buradaki kenarla da e, biraz daha şöyle çizersem daha iyi olacak. E, şöyle şununla da şunun eşit olduğunu söylemiş olacağız. yetmiş derece, doksan derece, o zaman buradaki açımız da yirmi derecelik bir açı olarak bulunacak sevgili arkadaşlar. Evet, genel mantık bu şekilde. İkizkenar üçgenin bu özelliklerini öğrendikten sonra soruda görmek artık daha da kolaylaşıyor. O zaman bir sonraki soruda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.